Merhaba değerli futbol severler. Lider Galatasaray Adana deplasmanına gidiyor. Ligin 34. haftasında, yani yarın Cuma günü Yukatel Adanaspor'a konuk olacak. Yeni Adana Stadı'nda karşılaşma saat 8'de başlayacak. Haftaya en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin 4 puan önünde ve lider giren Galatasaray ligin geriye kalan 33 maçlık bölümünde 29 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet sonucu 90 puan topladı. Puan cetvelinde 11. sırada yer alan Adana Demirspor ise 9 galibiyet, 14 beraberlik ve 10 mağlubiyetle 41 puanda bulunuyor. İki takım arasında Süper Lig'de ilk yarıda İstanbul'da yapılan maçı Galatasaray 3-1'lik skorla kazanmıştı. Süper Lig'de 21 maçta yenilmiyor. Sarı Kırmızı ekip Süper Lig'de son 21 müsabakada mağlubiyet yüzü görmedi. Bu sezon tek yenilgisini 12. haftada deplasmanda Atakaş Hatayspor müsabakasında yaşayan Galatasaray sonrasında 21 lig maçında 19 galibiyet ve 2 beraberlik aldı. Galatasaray'ı bekleyen tehlikelerden birisi de 7 oyuncusu sarı kart sınırında. Evet, Galatasaray'da Adanaspor maçı öncesi 7 futbolcu kart sınırında. Sarı kırmızı futbolculardan Torreira, Oliveira, Nelson, Davinson Sanchez, Hakim Ziyech, Kaan Ayhan ve Kerem Aktürkoğlu yarın sarı kart görmeleri durumunda 35. haftada Sivasspor maçında forma giyemeyecek ve Galatasaray'ın en önemli oyuncuları bu sarı kart sınırında değerli futbol severler. Sarı kırmızı ekip Yukatel Adana Demirspor maçına tam kadroyla çıkıyor. Galatasaray son 5 lig maçında 19 gol attı. Sarı kırmızılar 5 maçta 19 gol kaydetti. Çaykur Rizespor 6, Kolonya Alanyaspor, Kasımpaşa ve Siltaş Yapı Pendikspor 4, Hatayspor'a 1 gol atmış oldular. Sarı Kırmızılar ligde 33 maçta 77 kez fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızıların gol yolunda Icardi'ye güveniyor. Galatasaray şampiyonluk yarışında girilen kritik dönemde golcü Mauro Icardi'ye güveniyor. Son 5 lig maçında 6, toplamda ise 20 gole ulaşan Fenerbahçeli Dzeko'yu yakalayan Icardi takımın aldığı galibiyetlerde önemli rol oynadı. Tecrübeli santrafor yarınki Adana Demirspor mücadelesinde de takımın gol umudu olacak. Ama Galatasaray'da gol yolunda bir problem gözükmüyor. Icardi atmasa da diğer oyuncular gol atıyor değerli futbol severler. Yukatel Adana Demirspor 5 maçından sadece birini kazanabildi. Adana'da düşüş devam ediyor. Adanaspor Trendyol Süper Lig'de 5 maçtan sadece birini kazandı. Bu haftaki maçta da Galatasaray büyük ihtimalle maçı alacak.
Geçen hafta konuk olduğu Samsunspor'la 1-1 beraber kalan Yukatel Adana Demirspor son lig maçında 1 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet yaşadı. Maç yarın saat Türkiye saatiyle 19'da 20'de değerli futbol severler. Evet değerli futbol severler, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyin.